Dersimizde öncelikle izdüşüm türlerini bir hatırlayalım. İzdüşüm türlerini genel başlıklarıyla merkezi izdüşüm ve paralel izdüşüm olarak ayırıyoruz. Merkezi izdüşümde bir kaynak nokta var ve bir nesne olduğunu düşünelim. Bir düzlem, bir ABC düzlemi ve bir resim düzlemi altında. Bu noktadan gelen ışınların resim düzlemini deldiği noktalar bize izdüşüm noktalarını verir. A noktası ve A noktasının izdüşümü, B ve B'nin izdüşümü, C ve C'nin izdüşümü. Paralel izdüşüm ise eğik paralel ve dik paralel olmak üzere iki grupta inceleniyordu. Ancak bizim kullandığımız izdüşüm türü dik paralel izdüşüm. Yani dik paralel izdüşümde nesneye gelen ışınların izdüşüm düzlemine, yani bunu P1 olarak yatay izdüşüm düzlemi gibi düşünürsek izdüşüm düzlemine dik konumda olduğunu biliyoruz. Ve yine resim düzlemini deldiği noktalar ABC düzleminin izdüşümünü bize verir. A1 üssü, B1 üssü ve C1 üssü. Her iki izdüşümün farklılıklarına baktığımızda merkezi izdüşümde gerçek boyuttan daha büyük bir boyut ortaya çıktı. Bu tabii ki resim düzleminin konumuna göre, cisimden önce mi sonra mı, nerede olduğuna göre değişecektir. Yani görüntü kendi görüntüsünden farklı boyutta meydana gelir. Paralel izdüşümde ise, dik paralel izdüşümde ise görüntü ya kendisine eşit ya da kendisinden küçük meydana gelecektir. Tamamen izdüşüm düzlemine paralel bir düzlemse gerçek boyutunda bir düzlem meydana gelir. Eğik konumda duran bir düzlem ise daha küçük bir görüntü meydana gelecektir. Şimdi izdüşüm düzlemlerimizin konumlarına P1, P2 ve P3'ü daha önceki mimari anlatım teknikleri, teknik resim gibi derslerde görüldü. Kısaca bir hatırlatma. P1 yatay izdüşüm, P2 düşey izdüşüm, P3 ise profil izdüşüm düzlemi. Bir noktanın izdüşümünü düşünürsek, bir A noktası, A noktasını yatay izdüşümü deldiği nokta A1 üssü, düşey izdüşüme dik doğrultuda bir ışın gönderdiğimde düşey izdüşümü deldiği nokta A2 üssü, profili deldiği nokta ise A3 üssü olarak adlandırılıyor. Eksenlere baktığımızda X, Y ve Z ekseni. X'e paralel olarak aldığımız mesafe burası XA, XA ve aynı zamanda burası. Y'ye paralel olarak aldığımız mesafe YA, YA ve Z'ye paralel olarak alınan mesafe birbirine paralel olan tüm boyutlar ZA olarak eşit olduğunu görüyoruz. Burası da YA mesafesi. Şimdi bu eksenleri epür düzeninde açılımını yaparsak ne yapıyorduk? X eksenini sabit tuttuğumuzu düşünürsek bu sistemi buradan aşağıya doğru açıyorum. Yani Y'nin konumu şu konuma gelecek ve bu eksen bu konumda döndürülecek. P3 ekseni ise P2 ile aynı hizaya gelecek şekilde P3 olacak konuma getiriyoruz. Bu şekilde eksenleri açtığımızda yani epür düzeninde X, Y ve Z. O zaman A noktasının koordinatlarına baktığımızda A noktasının X mesafesini orijinden itibaren aldığımızda burası XA mesafesini aldık. Y mesafesini aldığımızda YA mesafesi, yani X ve Y koordinatları bize A1 üssünü verdi. Yani A noktasının yatay iz düşümünü verdi. X ve Z koordinatları bize A2 üssünü verdi. Biz Y ekseninden tutup açtığımıza göre Y hem bu yönde hem de bu yönde aslında tek bir ekseni tamamen açmış olduk. Yani biz Y'deki boyutu buradaki Y'deki boyuta taşımamız gerekiyor. Bu nedenle ne yapıyorduk? Pergel ya da 45 derecelik gönye yardımıyla boyut taşıma işlemi yapıyoruz. Tekrar bir ölçü almamak adına ve Z mesafesini de buradaki A2 üssünden taşıdığımızda da A3 üssünün yerini buluyoruz. Yani 3 ayrıtın 3 izdüşümü de oluşturmuş olduk. Yani biz buraya izdüşüm düzlemlerini de çizersek eğer, Burası P1, burası P2, burası ise P3 izdüşüm düzlemini ifade ediyor. Tabii ki burada tüm P1, P2 ve P3'ün bulunduğu alan tüm koordinatların artı olduğu durumu düşünüyoruz. Koordinatların eksi olma durumunda ise tabii ki farklılıklar olacaktır. Mesela Z bu yönde ise Z'nin eksi yönü Y yönü. Yani burası aynı zamanda eksi Z. Bu taraf aynı zamanda eksi X olarak tanımlanabilir. Bu taraf eksi Y olarak tanımlanabilir. Biz şu anda tüm koordinatların artı olduğu durumu ifade ediyoruz. Bunu çizerken dikkat etmemiz gereken çizdiğimiz şu noktalar, yani doğrular, özellikle koordinatları bulup izdüşümleri bulmak üzere çizdiğimiz tüm çizgiler yardımcı çizgi niteliğinde olmalıdır. Yani bunlar ara doğru, taşıma doğruları. Bu nedenle mümkün olduğu kadar silik bir şekilde ifade edilmeli. Sadece noktanın daha koyu ve belirgin olması gerekir. Bir de koordinatları x, y, z olarak adlandırırken bir taraftan da aralık, uzaklık ve yükseklik olarak da ifade edildiği kaynaklara rastlanabilir. Bu nedenle bunu da söyleyelim. X'e biz X noktasının uzaklığı deriz. Z yüksekliği, Y ise aralığı. Yani şöyle ifade edilebilir. Uzaklığı 20 santimetre, yüksekliği 10 santimetre, aralığı 30 santimetre olan bir nokta diye ifade edilirse de bunların koordinatların hangilerini ifade ettiğini bilmemiz gerekir. O zaman bir AB doğrusu tanımlandığında koordinatlarıyla A noktasının X, Y, Z 20, 10, 30. Önce 20'yi aldım X yönünde. Y yönünde 10. Buradan 20, buradan 10 aldım. Ve neyi buldum? A1 üssünü buldum. A1 üssü. Yükseklik de 30. A2 üssü. Bu koordinatları aldıktan sonra artık sadece taşıma işlemi yapıyorum. A3 üssü. B noktası 40 aldık X yönünde, Y yönünde 40 aldık, Z yönünde 10. Pardon, B1 üssü, B2 üssü. 45 derece ile geldim. Yüksekliği de buradan taşıdım ve B3 üssünü buldum. AB doğrusunun yatay izdüşümü, düşey izdüşümü ve profil izdüşümü. Bu doğruya baktığımız zaman AB herhangi bir uzunlukta ve herhangi bir açıda. Yine aynı şekilde hiçbirinde izdüşüm düzlemlerine paralellik ya da diklik söz konusu olmadığını görüyoruz. Bu nedenle AB doğrusunun hiçbir yerde gerçek boyutunun görünmediğini söyleyebiliriz.